Online satış mağazası Beard Market, Chico TV Türk kanalları ve GSL Göçmenlik Hukuk Bürosu sponsorluğunda Avustralya'dan günün kısa bir özeti olarak hazırladığımız haber bülteni başlıyor. Bugün 30 Mart Çarşamba. Covid-19 vakalarında artış devam ediyor. Covid-19 vakalarında artış kısa süre içerisinde New South Wales, Victoria ve Queensland'in güncel vaka tablosuna yansıdı. New South Wales'te son olarak 25.235, Victoria'da 11.749 ve Queensland'de 10.626 yeni vaka tespit edilirken 3 eyalette toplam 27 ölüm gerçekleşti. Batı Avustralya'da 9754 yeni vaka ile güncel vaka tablosunda büyük bir sıçrama kaydetti. Öte yandan Avustralya genelinde toplam 2446 kişi COVID-19 nedeniyle hastanede yatarken bunlardan 102'si yoğun bakımda, 21'i ise solunum cihazına bağlı olarak yaşam mücadelesi veriyor. New South Wales'te şiddetli yağışların haftalarca sürmesi bekleniyor. Olumsuz hava koşullarının birkaç hafta devam edebileceği ile ilgili gelen uyarılar üzerine New South Wales'te birçok bölge için olası bir sel baskınına karşı tahliye emri verildi. Wilsons Nehri'nde su seviyesinin 10.65 metrenin üzerine çıkması nedeniyle Lismore'da şehir merkezi su ve çamur altında kaldı. Olay üzerine Lismore, Urunga CBD, Bellinger Case ve New Island ve Little Rock için tahliye emirleri geldi. Bellinger, Byron Bay ve Coogee gibi birçok kasaba ise sel riskine karşı uyarıldı. 2022 federal bütçesi tartışmalara neden oldu. Salı gecesi Maliye Bakanı Frydenberg tarafından açıklanan federal bütçe bir kesim tarafından seçim çalışması olarak, diğer bir kesim tarafından ise son günlerde artış gösteren yaşam maliyetine sert bir müdahale olarak yorumlandı. 2022 bütçesi kapsamında hayata geçirilecek 250 dolarlık ödeme planından yalnızca emeklilerin ve özel yardım sahiplerinin faydalanacağı bilgisi üzerine düşük orta gelir grubunun yaşam maliyetinde kısa süreli de olsa bir değişiklik gerçekleşmeyeceği öğrenildi. Bu yılın ortasına kadar %4,25'e yükselmesi beklenen enflasyonun faiz oranlarını artıracağı ve yaşam maliyetini daha yüksek seviyelere taşıyacağı tahmin ediliyor. Ambulance Victoria'dan kırmızı kod ilanı. Salı gecesi Ambulance Victoria yoğun çalışma koşulları nedeniyle Melbourne filosu normal kapasitesinin %1'ine düşünce 2 saatlik kırmızı kod ilan etti. Kırmızı kod protokolleri kapsamında 000'yu arayan kişiler hastaneye kendi imkanlarıyla ulaşım sağlamaları konusunda uyarıldı. Olay üzerine Victoria Ambulans Birliği Sekreteri Danny Hill, metropol sakinlerinden 000'yu yalnızca acil durumlarda aramaları için ricada bulundu.
Ukrayna Devlet Başkanı'ndan Avustralya Parlamentosu'na ziyaret. Başbakan Morrison ve muhalefet lideri Albanese, Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski'yi video konferans aracılığıyla Avustralya Parlamentosu'nda ağırlamaya hazırlanıyor. Zelenski, Perşembe günü Doğu Kıyıları saatiyle 17.30'da Avustralyalı politikacılarla çevrimiçi olarak bir araya gelecek. Görüşmeyi gerçekleştirmek üzere parlamentonun yarın Temsilciler Meclisi'nde toplanması bekleniyor. Güncel döviz kuru ise şöyle: bir Avustralya doları 11 lira 3 kuruştan, 75 Amerikan sentinden ve 68 euro sentten işlem gördü. Başkentlerde yarın için tahmin edilen günün en yüksek hava sıcaklıklarına gelince Canberra 18, Sydney 22, Melbourne 21, Adelaide 22, Brisbane 29, Perth 28, Darwin 34, Hobart 15 derece olması bekleniyor. Yeniden görüşmek üzere. Hoşçakalın.